Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere ve her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugün meleklerle yaşam koçluğu yapan melek terapisti Sayın Handan Cengiz ile birlikte olacağız. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sema Hanım.
Bizler ve izleyicilerimiz öncelikle melek terapisti Handan Cengiz kimdir tanımak isterler.
Elbette. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu bir harita mühendisiyim. Ve yurt dışında Amerika'da uluslararası iş ve finans üzerine yüksek öğrenim de yaptım. Ve uzun yıllardır kendime ait gayrimenkul hizmetleri veren bir şirketim var. Ben çocukluğumdan beri dünyayı güzelleştirmek, insanı anlamak, insan psikolojisini anlamak ve bir şekilde yardımcı olmak üzerine böyle büyüdüm, böyle yetiştirildim ve bunlar hayatımı son derece şekillendiren değerler oldu. Ee, insan psikolojisini anlamak, ilahi düzeni anlamak üzerine çokça eğitimler aldım. Yurt dışında bulunduğum dönemde de bir yandan yüksek öğrenime devam ettim, bir yandan da sessizlik çalışmaları, inzivalar, atölye çalışmaları ve seminerler almaya devam ederek hem bilgi almaya devam ettim hem de bunu içselleştirecek zamanı buldum. E, Türkiye'ye döndükten sonra belirli bir arkadaş grubum ile belli zamanlarda toplanarak birbirimize, sevdiklerimize ve ihtiyacı olduklarını düşündüğümüz kişilere ruhsal şifa çalışmaları yapmaya devam ediyorduk. Bir gün bu arkadaşlarımdan biri çat kapı evime geldi ve elinde bir sürü ürün, melek terapisi ürünleriymiş bunlar. O gün hiçbir şey bilmiyorum. Doreen Virtue'ye ait C D'ler ve kitaplar. Bunları koltuğumun üzerine bıraktı ve bunları sana hediye etmek istiyorum dedi ve gitti. O anda bir şey söyleyemedim çünkü hediyeydi bu ürünler. Fakat çok önyargılı baktım. Meleklere de, ürünlere de. Ancak arkadaşım da son derece eğitimli bir bayandı. Ee, bilindik bir holdingde finans işlerini yürütüyordu. Bana göre ayakları çok yere sağlam basan bir insandı. Peki dedim, hediye oldukları için aldım ürünleri, bir dolaba kaldırdım. Ve bir yıl boyunca orada beklediler. Sonra bir gün bilgilere çok güvendiğim bir e, kişinin seminerinde meleklerle nasıl çalışabileceğimizi, hem kendi hayatımızı hem de dünyayı nasıl güzelleştirebileceğimizi bize deneyimleten bir meditasyon yaptırdı. Çok etkilendim ve bir yandan da kendime çok şaşırdım. Nasıl olmuştu bu kadar önyargılı olmuştum? Nasıl olmuştu hiç denememiştim. Eve gittiğim gibi bu ürünleri oldukları yerden çıkardım ve melek dünyasını öğrenmeye başladım.
Dünyada melek terapisini başlatan kişi bir psikolog ve aynı zamanda bu konuda doktorası olan Doreen Virtue'dur. Doreen Virtue ve oğlu Charles Virtue, e, melek diyebilirim ki dünyadaki pek çok meleklerle çalışan öğretmenlerin öğretmenidir. Ben de bunun üzerine birkaç defa Amerika'ya giderek Virtue ailesinden eğitimler aldım. Ve bunun sonucunda da bu melek terapisi denilen ünvanı hak kazandım. E, ve burada da belirtmek istiyorum ki bizim bildiğimiz psikolog ve psikiyatrist terapisinden çok farklıdır melek terapisi. Tamamlayıcı ve bütüncül bir tedavidir. Bunun karıştırılmaması gerektiğini de ilave etmek istiyorum.
Evet. Peki biz biraz daha konuyu açmanızı rica etsek sizden. Meleklerle yaşam koçluğu nedir, nasıl uygulanır? Ee, ve başlangıcı da evet bir yıl boyunca bütün ürünleri sakladınız ama meditasyon sonucunda mı buna tamam diye karar verdiniz yoksa başka bir şeyler daha oldu mu?
Aslında iletişim kurarak, ne ile iletişim kurarsak onunla e, bağımız güçlenir. Ben bu çalışmalar sırasında gerçekten kendimle ilgili çok şey deneyimledim. Kendi gerçeklerimle ilgili çok şey deneyimledim. Ve belki de bir mühendis oluşum bu yapıyı biraz olsun anlamak istedi. Yani bir melek çağıracağım ve hayatım güzelleşecek. Nasıl olabilir? Yani gerçekten anlamak istedim. Biraz olsun altyapı ya da çalışma düzeni. E, ve dolayısıyla çok araştırdım. E, bunu anlatabilmek için önce belki biraz ruhani bilgilerden veya ilahi düzenden bahsetmek istiyorum, müsaade ederseniz. Bu bilgilerden birincisi, bu dünyanın bir okul olduğudur.
Lütfen buyurun.
Bu dünya dualite içeren, yani ikilik, yani siyah ve beyazın, yani iyi ve kötünün bir arada olduğu bir okul. İkincisi ise biz çok şükür ki bu okula yalnız gelmiyoruz. Her birimizin omuzunda doğumumuzdan ölümümüze kadar bizimle beraber olan iki koruyucu melek var. İnsanlara melek dediğimde aynı benim bir zamanlar yaptığım yorum gibi böyle uçuşan, hayali, peri gibi bir şey düşünüyorlar. O yüzden ben bunun yerine bazen iki enerji diye nitelendiriyorum. Daha inanılır bulunabiliyor. İnsanların bu koruyucu meleklere inanmamalarının danışanlarımdan araştırdım ve kendi deneyimlerim, ben de bu yoldan geçtim. Altında bence önemli iki neden var. Bunlardan birincisi kendilerine bu yardımı almaya değer görmüyorlar. İkincisi kendilerini bu dünyada güvende hissetmiyorlar. Şöyle bir soru geliyor, ilk soru. Belki sizin de aklınıza gelmiştir. Madem koruyucu meleklerim vardı, niçin bu kadar sorunum var? Niçin bütün hayatım düzene girmiyor? Niçin bunlar oluyor? Bunun da cevabını ancak okul bilgisine geri dönerek verebilirim. Bu dünya bir okul. Yaşadığım sorunların tahmin ediyorum yaklaşık diyebilirim yüzde otuzu bir dersi öğrenmek için. Yani örnek vereceğim. Eğer benim dersim kendimi sevmekse bunu benden başka hiç kimse yapamaz. Bir başkası beni çok sevse dahi bunu fark edemem veya bunun keyfini çıkaramam. Dolayısıyla ben bu noktada meleklerden yardım istediğimde öncelikle hayat dersimin ne olduğunu bana gösterirler. E bunu bildiğimde işim bir nebze daha kolaylaşmış olur.
İkinci olarak da yine yardım istediğimde bana bu dersi e, güzel bir şekilde öğrenmemi sağlayacak kaynak, kişi, öğretmen, hayat tecrübesi ve belki farkındalık her neyse yoluma kolaylıkla çıkmasını sağlarlar. Evet, bilgilere devam edersem. Ee, bizler de aslında ruhu olan bedenler değiliz. Bedeni olan ruhlarız. Yani bizler de enerji varlıklarıyız. Ve bu enerji varlıkları olarak her gün ilişkide bulunduğumuz insanlarla ve çocukluğumuzdan itibaren bir enerji alışverişi yapıyoruz. Sevdiklerimize ve sevmediklerimize, nefret ettiklerimizle de. Eğer bu sadece sevdiğimizse bu şahane. Çünkü doğal ve olması gereken bu zaten. Ama sevmediğimiz kişilerle olan bu enerji bağı uzun yıllarda olsa bizimle beraber kalıyor. Enerji alanımızda kalıyor. Ee, ve bizde hastalık da diyebileceğim pek çok hasara yol açabiliyor. Bunların uzantısına kordon adını veriyoruz. Melek terapisi buna kordon deniyor. Ve bu kordonlar dediğim gibi hastalık, hastalık da diyebileceğim kadar pek çok hasara yol açabiliyor. Ee, ben bir melek terapisti olarak bu kordonların üzerinde çalışma yapıyorum. Bu kordonlardaki negatif enerji bağını kesmek ve yönünü düzeltmek diyebileceğim çalışmalar yapıyorum.
Evet.
Bir şey daha ilave etmek istiyorum burada Sema Hanım, bu çok önemli.
Buyurun.
Her ne kadar hastalıklar konusunda çok güzel sonuç alsam da ben bir doktor değilim. Hastalığı iyileştirmek doktorların işi. Ben bu hastalıkların altındaki negatif enerji kalıbını melek enerjilerinin yardımıyla keşfediyor ve bunun iyileşmesine yardımcı oluyorum. E bu da doğal olarak hastalığın iyileşmesine sebep oluyor, olabiliyor.
Evet. Peki, eee, özellikle de bazı izleyicilerimiz şunu çok merak ediyorlar, eee, ya da merak ediyor olabilirler. Neden Allah'tan değil de meleklerden yardım istiyoruz?
Evet, bu soru bana da çok geliyor. Aslında biz Allah'tan değil, e, meleklerden değil Allah'tan yardım istiyoruz. Çünkü Allah ve melekler zaten birdir. Tüm kutsal kitaplarda belirtildiği gibi Allah melekleri bizim yardımımıza ve hizmetimize sunmuştur. Fakat Allah çok yüksek bir sevgi ve saf ışıktır. Biz kendimizi yeterince sevmediğimizde bu sevgiyi hissedemeyebiliyoruz. Fakat böyle durumlarda bile onun elçisi olan, onun yarattığı ışıktan olan meleklerin her an yanımızda olacağını bilmek, her çağırdığımızda, her ihtiyacımız duyduğunda bize yardımcı olacaklarını bilmek bence harika bir duygu.
Evet. Peki, meleklerle yaptığınız nasıl bir uygulama, nasıl bir şifalanma diyelim?
Evet.
Ee, neler yapıyorsunuz? Bunları da merak ediyoruz.
Tabii. Bir meleklerle yaşam koçluğu seansında ben öncelikle danışanımla beraber bir meditasyon yaparım. Meditasyona başlarım. Bu meditasyon sonrasında danışanımın hala derin nefes alıp vermesini rica ederim. O sırada ben onun koruyucu melekleriyle e, iletişime geçerim. Yani bir nevi kozmik internete bağlanırım da diyebilirim buna. E, Bu iletişimde koruyucu meleklerimiz söylediğim gibi yaşamımızın başından sonuna kadar bizimleler ve bizim tüm sorunlarımızı, hayat derslerimizi, zorlandığımız alanları ve bunları nasıl çözebileceğimizin bilgisine sahipler. Ben bu bilgiyi ve yönlendirmeyi aldıktan sonra onların bana verdikleri yönlendirme doğrultusunda gereken çalışmaları, kordon çalışmalarını yaparım. Genellikle böyle bir süreç. Yaklaşık da bir saat sürer.
Bir saat. Her bir seansın süresi bir saat.
Evet. Her bir seans bir saat.
Peki, e, seansların belli bir sayısı var mı?
Gün içinde mi?
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu özellikle meditasyon kısmı ben beni oldukça yoran bir şey. Yani çok enerji isteyen bir şey. Bana günde sekiz danışan gelse sekiz seans yapamam. Yapmam. Verim düşer. Yani benim günde yapabileceğim maksimum beş seanstır. Bunun üzerine çıkmıyorum. Çünkü gün içinde pek çok şeyle iletişim kuruyoruz ve bunların her bir iletişim bizi aslında etkiliyor. Biraz evvel bahsettiğim gibi enerji kordonları.
Evet.
Her seanstan sonra bunlardan temizlenmem, arınmam ve tekrar e, melek enerjileriyle bir olmam gerekir. Bunların hepsi vakit alıyor.
Evet. Peki bu seanslar uzaktan da yapılabilir mi ve toplu seanslar yapılabilir mi?
Yapılabilir. Uzaktan yapılabilir. Uzaktan yaptığım seanslar var. Hatta Hindistan'da bir arkadaşım var. Gene melek e, terapi kursunda tanıştığım. Birbirimize uzaktan pek çok çalışma yapıyoruz, destek oluyoruz. E, ülkelere destek oluyoruz. Çünkü ben burada bir durumun içinde kendimi ondan ayırt edemem, üzülebilirim, insanım. Her ne kadar meleklerle çalışsam da. Ama uzaktaki arkadaşım konuyu dışarıdan bakabilir ve bana, ikimiz de melek terapisti olsak da ikimiz de insanız. Bana çok daha sağlıklı bir şekilde yardımcı olabilir.
Evet. E, toplu olarak seanslar yapılabilir, değil mi?
E, toplu olarak elbette. Toplu olarak ülkelere, yani ben her gün ülkemize seanslar yapıyorum.
Evet. Aslında ülkemizin şu an içerisinde bulunmuş olduğu biraz sıkıntılı bu süreçte hep birlikte toplanabilsek de bu tür seansları yapabilsek.
Kesinlikle.
Peki yeterli enerji bulabiliyor musunuz kendinizde böyle bir seansı başlatsanız?
Türkiye ile ilgili mi?
Evet.
Elbette, tabii ki buluyorum. Ee, geçenlerde hatta tüm dünyadaki ışık işçisi diyebileceğim. Yani ışık işçisi dediğim şey sadece kendi hayatlarını değil, yeryüzünde güzelleştirmek isteyen kişiler. Hepsine bir çağrıda bulundum ve belli bir saatte çok güçlü bir çalışma yaptık. Ee, bunu zaten çok sık yapıyorum ve şuna inanıyorum, yürekten inanıyorum Sema Hanım. Lise yıllarında bana bir fizik öğretmenim demişti ki, insanların hepsi, sınıfa söylemişti tabii ki, insanların hepsi aynı anda camdan atlasa yer çekimini alt edebilir.
Ve ben şuna inanıyorum, insanların hepsi aynı anda inanın bir dakika altmış saniye sevgiye odaklansa bu dünyada sadece sevgi hükmü sürer. Ama odaklanamıyoruz. Hepimizin pek çok farklı sorunları var.
Evet, belki, e, tüm dünyanın bunu bir anda yapabilmesi çok güç olabilir ama kitlesel bir hareket başlatılabilir. Bunu da sosyal paylaşım ağları üzerinden yapma imkanınız var mı?
Elbette yapıyorum. Pek çok arkadaşım da yapıyor. Herkes kendince çağrılarda bulunuyor. Bu çalışmalara e, başlangıç yapıyor. Biraz evvel derslerimizden bahsetmiştim. Bizlerin sadece bireysel değil, e, kolektif yani toplumsal diyebileceğim derslerimiz de var. Yani toplumların öğrenmeleri gereken şeyler var. Bir başkasının inancına saygılı olabilmek, hepimizin aynı topraklarda farklı inançlara sahip olsa da keyifle yaşamasına izin vermek, buna yargılı olmamak ve korkudan değil sevgiden hareket etmek de toplumların dersleri olduğunu düşünüyorum.
Evet, kesinlikle haklısınız. Tüm dünyanın dersi bence bu.
Evet.
Genelde ne tür sorunlara sahip kişiler size geliyor? Danışanlarınız hangi sorunları taşıyorlar?
Çok çeşitli olabiliyor tabii ki. E, kimisi sadece sıkıldığını farkında, bir, bir sıkıntım var diyor ama tarif edemiyor. Depresyon sahibi, fiziksel hastalıklar ama tekrar ediyorum fiziksel hastalıkları doktor iyileştirir. Ama ben bunun altındaki duygusal nedenleri melek enerjileriyle bulup iyileşmelerine vesile olabiliyorum. E, hayat amacını bulamama, neşesini bulamama, neşeyi kaybetme, e, dünyadaki yaşamdan korkma, kaygı, bu dünyayı bir ders gibi değil de e, korkulacak ve kendisini savunması gereken bir yer olarak görme, birbirimizin ilişkilerini, iletişimini en çok bu etkilemiyor mu? Ben, sen, yani ben kendimi senden korumalıyım.
Evet, evet. Para, ikili ilişkiler bunların içerisinde mi?
Evet. Elbette, tabii ki. Tabii ki. Para tamamen bir alışveriştir. Ee, ve kendimi güvende hissetmemi, hissettiğimi, ne kadar güvende hissettiğimin ispatıdır aslında. Ve ne kadar kendi bolluğuma, kendi dünyamda bolluğu almaya izin verdiğimin ispatıdır. Ve aynı zamanda kendimi ne kadar sevdiğimin göstergesidir.
Evet. Eee, bu seanslar, bu çalışmalar içerisinde aslında zaman içerisinde çok gerek toplumun gerekse ailemizin, eee, bizleri yanlış kodlamış olduklarından dolayı ya da hatalı kodlamaları aldığımızdan dolayı bir takım blokajlar oluyor. Doğru mu?
Maalesef. Kesinlikle doğru.
Ve siz de bu blokajları ortadan kaldırabilmek için, eee, göbek bağı gibi bir bağımız var.
Evet.
Onlarla kordonları kesiyorsunuz seanslarda.
Evet, kordonlarımız var. Hı hı. Sadece her yerde olabilir bu. Sırtımızda, omuzumuzda, başımızda, düşüncelerimizde ise burada, sevgide ise kalpte, güçte ise üçüncü çakramda, arkamda ise sırtımda, her yerde olabilir bu kordonlar.
Değil mi? Evet. Yani yedi ayrı bölgemizdeki çakralarımızda bağlı olan o kordonları keserek seanslarda bitiriyorsunuz.
Evet. Sadece kordon kesmek de yeterli olmuyor tabii ki.
Evet.
Çünkü bu enerji bağı, diyelim ki ben yolda birine kızdım.
Ee, ya da bir danışanım kızdı, bana geldi, ben onun kordonunu kestim melekler aracılığıyla. Fakat kişi halen kızgınlık dolu düşünceler düşünmeye devam ederse zaten kordonu oluşturan oydu. Ee, bu kızgınlığını affetmeye dönüştürmemişse bu kordon çok kısa bir zaman içinde tekrar oluşacaktır. Ee, ben yaptığım seanslarda affetmeyi de ya da aldığı dersi de e, her ne mesaj taşıyor ise enerji bedeninde bunu sevgiye döndürmeyi, bunu kabule döndürmeyi de yapıyorum. Ancak o zaman gerçek bir tedavi olabilir.
Peki, danışan bunu kabul etmek istemiyor. Daha doğrusu affetmek istemiyor.
Hı hı.
Affetmiyor.
Affetmek en zor derslerden biri. Affetmek için öncelikle gerçekten ne hissettiğimizi bilmeliyiz Sema Hanım. Yani o kişiye ne duyuyorum ben? O kadar çok meşgulüz ki gün içinde, çok çalışıyoruz, trafikte zaman geçiriyoruz. Gerçekten ne hissettiğimizin farkında değiliz. Bir burukluk hissediyoruz ama ne oldu bana acaba? Birine mi kızdım? Öfkelendim mi? Üzüldüm mü? Onun bile farkında değilim. Dolayısıyla önce gerçek duygularımızı fark etmek, bunlara sahip çıkmak, bunu da yapıyorum. Önce gerçek duygularını ifade ettiriyorum. Etmesi gerekir. Çünkü olumsuz duyguların olmadığı yerde olumlu duygular da olmazmış. Yani ben bir anlamda nasıl olumsuz hissettiğimi bilmezsem, farkında olmazsam bunu olumluya da döndüremem.
Bir anlamda yüzleşme de var bunun içerisinde.
Yüzleşme de var içinde elbette.
Evet.
Kesinlikle.
Peki, e, yapılan bu çalışmaların etkisi ne kadar zaman içerisinde ortaya çıkıyor?
Kişiler genelde seanstan çıktıklarında şöyle bir oh çok şükür ifadesini söylüyorlar. Sanki üstünden bir yük kalktı. Çünkü bunun iki sebebi var. Birincisi gerçekle yüzleşiyorlar. Biraz evvel bahsettiğim gibi ne hissettiğimizin farkında değiliz ve sorunumuzun sebebinin farkında değiliz. Bunun farkında olmak insana çok büyük bir rahatlama getiriyor. Ve elbette ki ikinci olarak da çalıştığımız çok güzel enerjiler, melek enerjileri bu rahatlamayı veriyor. Fakat tam istenen, sorunun tam istenen etkisi iki hafta içinde. Yani iki hafta içinde konuşuyorum kişilerle, nasılsın diyorum, e geçti gibi cevaplar alıyorum. Nasıl yani, tamamen mi geçti? Evet, tamamen geçti, çok iyiyim, teşekkür ederim cevabını duyunca benim hocam Doreen Virtue eğitimde şunu söyler. Yaptığınız tedavide siz aracı oluyorsunuz. Dolayısıyla etkinin büyüklüğüne şaşırabilirsiniz. Gerçekten bazen şaşırıyorum.
Evet.
Ne yalan söyleyeyim.
Evet, haklısınız. Ee, bazen çok e, şaşırtabilecek olaylar, gerçekler ortaya çıkabiliyor. Ben de birebir bunun benzeri bir şeyi yaşadım. Çok şaşırmıştım ama evet, inanmak ve dediğiniz gibi sevmek yeterli oluyor. Bu enerji kordonlarını kesmek iyileşmek için yeterli mi?
Evet, orada evet yeterli değil. Tekrar affetmeye döneceğim. Yani orada ne mesaj varsa onu temizlemek, oradaki mesajı farkında olmak ve dönüştürmek gerekiyor. Ancak o zaman yeterli olabiliyor. Çünkü kordonu benim düşüncelerimle yarattım, hislerimle yarattım. Tekrar aynı hislere devam edersem tabii ki aynı kordonu tekrar yaratacağım.
Evet, belki affetmek değil de e, temizleyebilmek olur mu?
Temizleyebilmek de olur. Oradaki mesajı değiştirmek. Ben bunu öyle diyorum. Yani ben bir kızgınlık mesajı taşıyorum. Taşıdığımın bile farkında değilim. Halbuki desem ki sana çok kızgınım bir bağırarak bitecek.
Bitecek.
Ve sonra da e, sana çok kızgınım. Bu duygumu söyledim sana, arındım. Ve şimdi bakıyorum ki aslında hayatıma kattığım güzel şeyler de var. O kadar kızgınım ki bunları göremiyordum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
İlave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, bir Facebook sayfam var. Meleklerle Yaşam Koçluğu adında. Bu sayfada bana bugüne kadar yazmış herkese cevap verdim. Bundan sonra da inşallah cevap vermeye devam edeceğim. Sanırım ekranlarda adresi verilecektir.
Evet.
Meleklerle Yaşam Koçluğu. E-mailim var, telefonum var. Ee, isteyen herkes tabii ki e, randevu alarak bir seans, bir randevu alabilirler. Fakat bunun dışında eğer soruları varsa, benimle konuşmak istedikleri, sormak istedikleri, melekler konusunda almak istedikleri bilgi varsa e, ben yardım etmeye ve bilgi vermeye hazır ve açığım. Umarım tüm izleyenlerle tek tek buluşmak ve e, tanışmak ümidiyle diyorum ve beni dinledikleri için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, sevgi kattınız diyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, meleklerle yaşam koçluğu yapan melek terapisti Sayın Handan Cengiz'i ağırladık. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.